Merhaba, nasılsın? Evet, sen yoksun ya, son bir kağıt var elimde ama bana söz ver. O kağıdı ben ölmeden asla okumayacaksın, okumayacaksın. Unutma. Bana son bir kağıt verin, son şiirim vasiyetim. Perişanım balım, anlatamam vaziyeti. Azrail sandalyeye vur beni, odama asıverin. Oğlum başkasından olursa bana çekecek o da yetim. Aşk sen ve ben Bermuda şeytan üçgeni. Benimki tek başına yeterdi, ne yapacaksın üçgeni? Sana olan aşkımdan benim kalbim senin onunla geçirdiğin zamandan dolayı bacakların güçlü. Yokluğunda da severim onu. Annemden öğrendim. Annem babamın ölümünde asıl aşkı öğrendi. Agam bir onu istiyorum, bir de babamı. Babam öldü gelmeyecek peki aga o da mı? İlk göz ağrısın sen, canımı acıtmayan neden kardeşimlesin? Canımı acıtmaya bir sabah onunla aynı yataktan da çıkma be yar. Yanımda ol istersen canımı acıtmaya.
Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Dilinden güzel söz istedim, boynuma nem değil. Kalbimi paramparça ettin, aratmadın rendeyi. Başkası var kalbinde deme, orası harem değil. Öyle olsa göğüs olurdu elimde, kalem değil. Sensizlik karanlık girdap, göremiyorum geleceği. Kalbim hızla çarpıyor da yok ki geleceğim. O gelmezse sen yap kıyak, kırma beni geleceğim. Aşk kızgın yağ döker kalbe, yine de soğuk gecelerim. Her şey bir anda gelişti, neden diye soramadan. Zoruma gidiyor artık adımı diline dolamaman. Sorun senin bir başkasıyla olman değil aslında. Benim senden başka asla bir kadınla olamamam. Sen sevinçle eşdeğersin, sen benimsen mutluyum. Başkasına tapma ulan, ben gözünde put muyum? Tutkudur gözlerime gözlerin, bir sana hoş bakar. Gözlerinde mutlu olduğum tek kadın, hoşça kal.
Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Yeşille elim kadar kalbim de senle dolu. Benim içim dert ve gem, senin için genle dolu. Cehennem çukuru ateş su yeşil ve senle dolu. O ateşte erit beni veya kızımla benle dolun. Sence bir tek ben mi ağlıyorum aşk için? Özlemi yediyseniz üstüne soğuk bir aşk için. Mecnun Leyla oldu, sarhoş der aşık gibi. Ferhat çok şirindi bak, daha deldi aşk için. Senin zevkin dört köşe, benim dumanlı odam. Suyla karışık içtiğimiz adı dumanlı soda. Eridim ben kış ayındaki kardan adam. Güneşimdi gözlerin, dün eşimdim bugün kocan mı o da? Kızımız aynı sen, saçında pembe tokaları. Aşka sana acıktım, bir kerelik tok olalım.
Babam gibi ölsem annem gibi sever misin? Ne yani aşkı bulmak için yok mu olalım?
Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm. Hasretinden yandı gönlüm, yandı yandı, söndü gönlüm.
Şimdi sana küçük bir not. Sakın bu parçada da yaşadığıma inanma. Kağıt kırmızıya büründü. Aşk yaşıyor deseler ölsem de inanmam. <laughs> Çünkü öldüm artık. Aşk kalbimde barınıyor. Bacak arandan değil kalbimden geliyor bu sefer o kan. İnanmazsan da inanma.
Olmaz işler yokluğunda öldü gönlüm.